Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Roma Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Roma. Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bugün ışık evi yapacağız arkadaşlar. Güzel bir ev olacak bence. Evet. Biraz yaptım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Düşündüm ki ışık evi yapalım arkadaşlar. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Bence güzel olacak ya. Ama ev uzun oldu ya. Neyse, daha güzel. Evet. Şimdi biz ne yapalım? Bunu karşı yapalım. 1, 2, 3, 4. Hadi 4 yapalım. Hep 4 yapıyorum zaten arkadaşlar ben. 4, 1, 2, 3, 4. Tamam. Arkadaşlar ben burayı hızlandıracağım ve sonra sizinle olacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu hızlandırdım. Şimdi sizlerleyim arkadaşlar. Böyle yaptım. Bir uzun bir ev oldu ama. Şimdi burayı bitirelim. Hemen. Acaba güzel oldu be. Bence de. Kendi kendime diyorum. Evet. Böyle daha iyi. Evet. Bakalım. Bakalım güzel oldu mu?
Evet. Evet arkadaşlar, güzel oldu. Bu evleri göstereyim. Arkadaşlar, ben bir tanesini denedim. Baya güzel olmuştu bu. İkisi çok güzel arkadaşlar. Şimdi ben de bunu denedim. Dedim ki bakalım ışık evi yapalım, nasıl olacak. Şimdi bunu kapıyı buradan yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ışık evi ama bence çok çok güzel oldu arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar, lütfen beğenmeyi unutmayın bu videoyu. Lütfen lütfen. Ve videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Ve arkadaşlar, özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, hoşça kalın.